Merhaba. Zamanla öğrendim ki hayatımı genişletip en büyük tatmin duygusuna ulaşmak için her zaman tüm dikkatimi önümdeki işe odaklamam gerekiyor. Hepimizin evrilmek, derinleşmek ve gelişmek için doğal bir dürtüsü var. Ancak şu an içinde enerjimizi umutla bütünleştirip dinçleşebiliriz. on üçüncü güne hoş geldiniz. Yenilenmenin anahtarını bulmak. Dikkatimizi yitirdiğimizde her şey sarpa sarar. Çatlaklardan sızar ve kontrol edilemez bir hale gelir. Benzer şeylerin sizin de başınıza geldiğini tahmin edebiliyorum. Günümüzün dünyasında sürekli anın içinde yaşamak, neler olup bittiğini umursamamak, saat üçte ne olacak, yedide ne olacak diye düşünmemek disiplin gerektirir. Hele ki elinize yapışmış o akıllı telefona sahipken. Hayatınızın vizyonunu belirlediniz mi? İstediğiniz şeyi netleştirdiniz mi? Sizi ne motive ediyor? En önemli şey nedir? Benim için en mutlu olduğum zaman bir şeyler öğrendiğim ya da öğrettiğim zamanlar. Ama dikkatimi vermem gereken şeye ya da kişiye odaklanmadığım zaman ikisini de yapamam. Bu da kendimi tümüyle dinlemek ve tüm duygularımın bu ana odaklanmış olması anlamına geliyor. Üst benliğiniz her zaman esnemeyi, yenilemeyi ve tazelemeyi hedefler. Her anın farkında olmak, vizyonunuzu düzenleyerek büyümeye ve yükselmeye devam etmenizi sağlar. Hepimiz bir şeyde iyi olmak için pratik yapmamız gerektiğini biliyoruz. Yani bu anı yaşamanın pratiğini yapın. Şimdi bizi yenilenmeye yöneltmesi için meditasyonumuza geçelim.
Daha önce geçmişin ve onun izlerinin farkına varmamız sonucu içimizde oluşan değişim hakkında konuştuk. Meditasyonun açık farkındalığı geçmişteki o yaraların iyileşmesine ve şu anın tazelenmesine olanak tanır. Aslında yenilenme hayatın doğasında vardır. Her baharda, her nefeste, her gün doğumunda, her düşüncede ve her kalp atışında hayatın yenilenme yolunu görürüz. Bu sebeple dışarıda aradığımız büyüme, yenilenme ve tatmin aslında hayatımızın özünde vardır. Başarı ve mutluluğu bulmak için çıkar ve güç çatışmalarıyla uğraşmak yerine sadece hayatın kendini sürekli yenilediği farkındalığın içinde var olmalıyız. Burada umut dostumuzdur. Çünkü yenilenmenin her zaman mümkün olduğunu doğrular. Benliğinizin özü büyüme ve ilerleme dürtüsüdür. Bunu vücudun çocukluktan yetişkinliğe geçerken gelişiminde görebiliyoruz. Bu evrimsel dürtü mental ve duygusal düzeyde de geçerlidir. Sadece tek bir fark vardır. Bilinçli bir şekilde farkındalığımızı onun üstüne getirmemiz gerekir. Umut bu sayede kişisel evriminizi destekler ve hayatınızı daha büyük özgürlüklere doğru genişletir. Bunu yapabilmeniz için gereken seçimler sadece bu an içinde geçerlidir. Yenilenme sadece bu anda gerçekleşebilir. Bir dahaki sefere daha iyi seçimler yapacağınıza söz vermeniz bir işe yaramaz. Sadece bizi hayali bir geleceğe ittiğiyle kalır.
Benliğiniz zaten bu anda nasıl yaşayacağını biliyor. Sadece birkaç saniye yetecek kadar besin ve oksijen depolar, ihtiyaçlarını karşılamak için hayatın akışına güvenir. Bu bilgeliği kendi hayatınızda da uygulamak kolay değildir. Yeterince para kazanmanın, güvenliğin, ilişkilerin ve mülkiyetin her şeyi tüketmesinin normal olduğu bir dünyaya alıştık. Bilinçsiz bir şekilde eski şartlanmalarımız ve alışkanlıklarımızla seçimler yapıyoruz. Farkındalığınızı bu ana getirirseniz otomatik olarak yenilenirsiniz. Bunu yapmanıza bile gerek yok. Yenilenme zaten vardır. Farkına varmanız yeter. İnsanların bundan sonra ne olacağından korkmaları ironiktir. Çünkü hiçbirimiz daha bir sonraki düşüncemizi tahmin bile edemiyoruz ki bunu kontrol edebilelim. Meditasyonda herhangi bir tavır ya da beklenti olmaz. Sakin, açık, tetikte olan ve hoşnut bir ruh hali deneyimleriz. Hiç garip ya da egzotik şeyler olmaz. Anın içinde olmak her zaman böyle hissettirir. Tek yapmamız gereken bunu kabul etmektir. Birlikte meditasyona başlarken bugünün merkezleyici düşüncesine biraz zaman ayıralım. Seçimlerim hayatımı el üstünde tutar ve destekler. Seçimlerim hayatımı el üstünde tutar ve destekler. Seçimlerim hayatımı el üstünde tutar ve destekler. Şimdi meditasyon için hazırlanalım. Bedeninizi bilinçli bir şekilde gevşetin ve rahatlatın. Yavaşça gözlerinizi kapayın. Nefeslerinizin farkında olmaya başlayın.
Sadece uzun ve derin nefesler alıp verin. Olabildiğince yavaş ve derinden. Her nefes alışverişte yenileniyor ve tazeleniyor. Her nefeste daha derinden rahatlıyorsunuz. Şimdi yavaşça mantrayı dahil edelim. Om Sarvatva Namah. Om Sarvatva Namah. Om Sarvatva Namah. Bu mantra bireyselliğimi, onun olumlu farkındalığının gerçek evrensel bütünlüğüne açıyorum anlamına gelir. Benliğimizle bağlandığımızda dinçleşir, yenilenir ve tazeleniriz. Lütfen meditasyonunuza devam edin. Düşünceler, dışarıdaki sesler veya duygularınız dikkatinizi dağıttığında basitçe mantrayı tekrarlamaya odaklanın. Meditasyonun başında ve sonunda yumuşak bir zil sesi duyacaksınız.
Şimdi lütfen mantrayı tekrarlamayı bırakın. Nefeslerinize devam ederek bir süre rahat oturmaya devam edin. Hazır hissettiğinizde yavaşça gözlerinizi açın.
Güne devam ederken bugünün merkezleyici düşüncesi üzerinde odaklanın. Seçimlerim hayatımı el üstünde tutar ve destekler. Seçimlerim hayatımı el üstünde tutar ve destekler. Seçimlerim hayatımı el üstünde tutar ve destekler. Namaste.